Merhabalar arkadaşlar, bugün yönetime katılıyorum diyoruz. Şimdi bireyler olarak içinde bulunduğumuz grup, kurum ve toplumun karar alma sürecinde fikirlerimizi belirtmemiz ve sürece dahil olmamız gerekir. İçinde bulunduğumuz grubun veya kurumun uygun görmediğimiz kararları ve uygulamaları olabilir. Bu durumda sessiz kalıp bir kenarda olup biteni izlemek yerine grup veya kurumlarda çeşitli yollarla yönetime katılmalı ve görüşlerimizi bildirmeliyiz. Arkadaşlar bu aynı zamanda anayasanın bize verdiği bir haktır diyoruz. Ülke yönetimine ve toplumun karar alma sürecine katılmak anayasa ve yasaların bireylere verdiği bir haktır. Vatandaşlar bu hakları kullanıp çeşitli yollarla düzenleme yapılmasını istediği konularda kamuoyu oluşturabilir diyoruz. Burada dikkat diyoruz arkadaşlar. Kamuoyu ne demektir hocam dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar kamuoyu bir konuyla ilgili halkın genel düşüncesine denir diyoruz. Şimdi arkadaşlar kamuoyu sayesinde, yani insanlar kamuoyu oluşturarak ne yapar? Fikirlerini yetkili kişilere duyurabilir ve yönetime katılabilir. Şimdi arkadaşlar kamuoyu temel hak ve özgürlüklerin olduğu bir ortamda oluşur. Yani demokratik toplumlarda kamuoyunun varlığından söz edebiliriz diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlara bakacak olursak biz bunu dört ana başlık altında arkadaşlar grupladık. Birinci olarak siyasi partiler, ikinci olarak medya, üçüncü olarak bireyler yani kamuoyu dediğimiz, dördüncü olarak sivil toplum kuruluşları diyoruz. Şimdi bunlara detaylı bakacak olursak arkadaşlar ilk olarak kamuoyuna bak, e, siyasi partilere bakalım arkadaşlar. Bir kere siyasi partiler kamuoyu oluşturur. E, bu anlamda önemli bir işlevi vardır siyasi partilerin. Ülke sorunlarına çözüm bulmada halkın dikkatini çekebilirler arkadaşlar. Konuları gündeme getirir. Hükümet partisi, biliyorsunuz seçimlerde en çok oy alan parti hükümeti kurar arkadaşlar. Ondan sonra en, en çok oy alan ana muhalefet partisidir. Diğerleri de muhalefet partisidir. Bu muhalefet partileri arkadaşlar hükümeti denetleme hakkına sahiptir diyoruz arkadaşlar. Hükümet partisi denetlenerek devlet hizmetinin verimli yürütülmesini sağlar. Yani siyasi partilerin böyle özellikleri vardır diyoruz. İkincisi olarak medya arkadaşlar. Biliyorsunuz günümüzde çok fazla kullanılan sosyal medya sayesinde kısa sürede birçok haber birçok insana ulaşıyor ve böylelikle ne oluyor? Kamuoyu oluşmuş, oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Televizyon, radyo, gazete, dergi gibi kitle iletişim araçları kamuoyu oluşturur diyoruz. Gündem belir- belirtmekte medyanın rolü çok önemlidir. Çünkü medyanın gündeme getirdiği konular halkın dikkatini çeker. Böylelikle ne olur arkadaşlar? Uyarıcı etki yapar diyoruz. Üçüncü olarak bireyler yani kamuoyu dediğimiz konuya bakacak olursak.
Bireylerde sosyal medya ve benzeri araçlar kullanarak, etkinlik yaparak yasal çerçevede insanların dikkatini belli bir konuya çeker arkadaşlar. Son olarak sivil toplum kuruluşu yani S T K'lara baktığımız zaman arkadaşlar, S T K'lar insanların demokrasiye katılım göstermelerine ortam oluşturur diyoruz. Vatandaşların hükümetten istekleri konusunda uzlaşma sağlarlar bu sayede. Kampanyalar düzenleyerek devletten isteklerini dile getirirler. Böylece ne olur arkadaşlar? Gündem oluşur, karar alma süreci etkilenir diyoruz. Arkadaşlar burada bir notumuz var. Kamuoyu oluşturmak ne demek hocam? Tamam siz e, anlatıyorsunuz kamuoyu oluşturur diyorsunuz ama kamuoyunu anlattık ama kamuoyu oluşturmak ne demek? Arkadaşlar bir düşünceyi yaygınlaştırmak ve halkın dikkatini o düşünce etrafında toplamak ve yoğunlaştırmak, halk dilinde kamuoyu oluşturmak diyoruz biz buna. Şimdi bir diğer konumuza gelecek olursak arkadaşlar, hayatın içerisinde demokrasi diyelim. Şimdi arkadaşlar hayatın içinde demokrasi. Demokrasi halkın egemenliğine dayanan yönetim biçimi, halk iradesi demektir. Yani halkın seçtiği yöneticiler aracılığıyla kendi kendini yönetmesidir. Demokratik yönetimlerde halk seçimler yoluyla yönetime katılır. Demokrasi insana değer veren ve onun kişiliğine saygı duyan bir yönetim biçimidir arkadaşlar. Demokratik yönetimlerde halk seçimler yoluyla yönetime katılır.